Değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ligler bitti ve Avrupa Şampiyonası başladı. Biz de heyecanla Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'mizi takip etmekteyiz. Fakat lig havası tabii ayrı bir farklı olduğu için bu tarz videolarla lig havasına tekrardan bir girelim istedim. Bu sezon YouTube maceramıza maalesef birazcık geç başladık. Yanlış hatırlamıyorsam dördüncü tur maçı Kasımpaşa Kırşehirspor maçıyla başlamıştık ve bu sezonda gittiğim maçlarda tribünden çektiğim golleri sizler için derledim. Tabii birçok maçlara gittik. Kimisi heyecanlı oldu, kimisi de maalesef umduğumuz gibi olmamıştı. Ve heyecanlı geçen maçlardan bir tanesiydi Kasımpaşa Rizespor maçı. Önce Kasımpaşa attı, sonra Rize beraberliği yakaladı. Kasımpaşa öne geçti. Bu golde Rizespor'un beraberliği yakaladığı bir goldü. Kontra atakla gelen savunmanın hatasından dolayı Rizespor'un atmış olduğu bir gol. Sonrasında misafir tribününde Rizespor taraftarının da sevinci. Tabii ligde güzel maç olduğunca ben de gitmeye çalışıyordum. Fakat hafta içi de boş geçmemek istedim ve kupa maçlarına gitmiştim. Bu golde de Beşiktaş T F birinci Lig temsilcisi Eyüpspor'u dört sıfır yendiği maçta Cenk Tosun'un <laughs> yanlışlıkla attığı bir golle sizi baş başa bırakıyorum. Ve sonrasında biz Samsunsporlular olarak bizim için çok önemli bir maçtı. Kadıköy deplasmanına gittik Fenerbahçe karşılaşmasına. Tabii dolayısıyla bizim için de aşırı bir zor bir maçtı. Fakat aslanlar gibi mücadele etti Samsunspor. Fenerbahçe bir sürü gol kaçırdı ve ondan sonra free kick'ten atılan bir gol. Emre Kılınç'ın muhteşem bir golü. Sonrasında devam kararı, V A R'dan döndü ve taraftarın da sevinci karşınızda.
Ay! Vardan dönen pozisyon gol oldu. Hakem golü verdi ve Fenerbahçe Santra'yla oyuna başladı.
Ve sonrasında evde canımın sıkıldığı, ne yapsam ne etsem deyip de gittiğim bir maç bu. Galatasaray İstanbulspor. Bu maçta aslında şöyleydi. Bu iki takımın maçına gittim. Ondan sonra Samsun'da Galatasaray'la oynamıştık. Deplasmanda da İstanbulspor'la oynamıştık. Ve İstanbulspor bir sıfır öne geçti. Daha sonra iki sıfır öne geçti. Sonrasında VAR'dan gol iptal edildi. Galatasaray'a penaltı verildi. Sonrasında Galatasaray tabii maçı üç bir kazanmıştı. Fakat burada İstanbulspor'un o sayılmayan golünü de ben çekmiştim. Gerçekten de gol sayılsaydı jeneriklik bir goldü. Rövaşatay'la atmıştı. İlk önce İstanbulspor'un sayılmayan golü yanlış hatırlamıyorsam Emirkan Gültekin atmıştı. Ve sonrasında Kerem Aktürkoğlu'nun frikik golü, sonrasında da Icardi'nin penaltı golü karşınızda.
Vay ananı avradını sikeyim seni ya. Bu nasıl bir şey abi ya? Vay amına ananı avradını sikeyim. Friki. Çok önemli yerden. Ceza yayında hemen. Gün gerisinde Kerem Aktürkoğlu. Acaba atacak mı?
Ve şimdiki maçta yine kar kış kıyamet demeden Samsunspor maçına gittiğimiz bir maçtı. Fakat Necmi Kadıoğlu Stadyumu'nun kapasitesi küçük olduğu için de biletler de hemen misafir tribünü için tükenmişti ve biz de maalesef başka bir Passolig bulup İstanbulspor tarafına girmiştik ve Samsunspor'u oradan desteklemiştik. Bu golde de bir sıfır geriye düştüğümüz maçta Emre Kılınç'ın attığı güzel bir gol.
Çektin mi? Gol be. Allah'ım Allah'a gol be. Emre Kılınç. Yes be. Aa, aynen yavrum. Kudurun yavrum, kudurun. Osman Hoca aynen öyle yavrum. Yes be. Allah'ım ne olursun ya.
Samsunspor'da gol atan oyuncu on bir numara Emre Kılınç.
Yes be. Verdi golü be.
O, o offside işidir o. Offside.
Yes be. Verdi golü be. Allah'ım sana şükürler olsun. Bir tane daha ya. Tam galibiyet dakikaları var ya. yetmiş beşte bir tane atarsın. doksanda bir tane atarsın, gol olur.
Bu maç ise yine boş günümde canımın sıkılıp da gittiğim maçlardan bir tanesiydi. Beşiktaş Konyaspor maçıydı. Bu maçta da tabii ki de açıkçası yeni transfer El Musrati ve Semih Kılıçsoy için gitmiştim. Ve burada da önce Semih Kılıçsoy'un yüzde yüzlük bir pozisyonu kaçırdığı ve sonrasında bir güzel bir organizasyonla Semih Kılıçsoy'un güzel bir golünü izleyeceğiz.
Bu gol ise haftanın maçlarından bir tanesiydi. Lider Eyüpspor ve şampiyonluk iddiasını sürdürecek olan bir Sakaryaspor vardı. Ya da en kötü playoff finali oynamak isteyen Tuncay Şanlı'nın öğrencileri olan Sakaryaspor vardı. Bu maça da çok heyecanla takip ettiğim bir maçtı. Efsane bir şekilde geçmişti. Ve ev sahibi Eyüpspor'un bir sıfır öne geçtiği Regatti'nin muhteşem attığı bir gol. Sonrasında ise Burak Süleyman'ın muhteşem bir frikiğinden Sakaryaspor'un golünü izleyeceğiz.
Farkı bire düşürdü Sakarya ama çok geç.
Bu maç ise T F ikinci Lig'de çok önemli bir maçtı. İki de şampiyonluk iddiası olan bir bin dört yüz altmış bir Trabzon maçı vardı. Bayrampaşa Çetin Emeç Stadyumunda oynanmıştı. Önce ev sahibi Beyoğlu bir sıfır öne geçti. Sonrasında Trabzon iki bir öne geçmişti ve son dakikada muhteşem bir golle Beyoğlu Yeni Çarşı golü atıp maçtan iki iki beraberlikle ayrılmışlardı. Bu maçta da ev sahibi Beyoğlu Yeni Çarşı'nın golünü atan Mutlu Güler ve Trabzon'un golünü atan İlhan Depe'nin gollerini izleyeceğiz.
Gole bak. Bravo!
Bu. Aha VAR'a gidiyor. He, ne gerek var?
Ha, orada da varmış lan Trabzonlular. Evet. Beyoğlu Yeni Çarşı'nın üst üste yaptığı hatalar Trabzon'a golü getirdi.
bin dört yüz altmış bir Trabzonspor'un golü on bir numara İlhan Depe.
İlhan Depe, tecrübeli İlhan. Bu ligin gurmesi İlhan yazdı golünü Bayrampaşa'da. Sağdan çekilsek mi diye.
Son videomuz ise kanal tarihimizin ilk şampiyonluk videosu olan elli iki Ordu Spor'la Elazığ Spor maçıydı. Ordu Spor çok güzel oynadı. Kırmızı kart gördü. Ondan sonra resmen Elazığ Spor'a teslim olmuştu. Penaltıdan Beykan Şimşek attı. iki ve doksan artı beşte attığı gollerle Elazığ Spor sahadan üç sıfır galip ayrılarak maçı uzatmalara falan götürmeden şampiyonluğunu ilan etmişti. Bu maçta da aslında üç golü de çekmiştim fakat güzel diyebileceğim hani savunma hatasının ve oyuncuların mücadelesinden dolayı gözle görülebilir güzel gollerden bir tanesi de Murat Torun'un attığı goldü ve sonrasında Ordu Spor'a kusura bakmayın dedi ve sevincini arkadaşlarıyla yaptı. Şampiyonluğun da tadını çıkardılar. Evet sevgili dostlar, bu sezon tribünden çektiğim goller bu kadardı. Bir farklı içeriklerle tekrardan karşınızda olacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Diğer bir videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.